Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün sizlerle birlikte e, C S R Racing ikinin şey e, ilk izlenim videosunu yapacağım. Bu benim henüz ikinci videom. O yüzden heyecanlıyım açıkçası. Şöyle başlayalım. Şuraya rek neyse reklam yapmayalım, lütfen bakmayın. En altta. Şey, Android'e neyse. Sorun değil. Burada hileli oyunların A P K'sı var. Ee, Android oyun kulübü sahibi benim tanıdığım, adı Toprak Koç. Zaten orada da yazıyordu. <clears throat> Neyse, hileli oyunların A P K'sı var. Ay, hileli oyunların diyorum. <laughs> Normal oyunların hileli A P K'sı var. İndirebilirsiniz istediğiniz zaman. Ee, Facebook sayfası falan da var bu kişinin. Neyse. Bir saniye açısı, açılmasını bekliyoruz şu an. Evet. Ee, dün de bir Hunger Games videosu çekmiştim. Onu da izlemediyseniz izlemeyi unutmayın ve e, ben de para hileli, gördüğünüz gibi para sınırsız. Ee, şimdi ilk önce e, bu videoda yarış yapalım isterseniz. Ee, ya da biz direkt şey yap-, yap-, yapalım. Ee, garaj tanıtım şey yapalım. Bir tane de yetiştirirsek tabii ki yarış yaparız. Hemen bir saniye. Açılsın. Ama oyunun grafikleri mükemmel. Ee, şöyle bir garaj turu yapalım çok kısadan. Bunlar benim ilk arabalarım tabii, kötü bunlar. Yani ilk önce bu arabayla yarışmıştım. Sonra burada G T A'da T yirmi olarak geçen ama gerçekteki hali bu araba işte. G T A'da T yirmi olarak geçiyordu ama gerçek hali bu. T yirmiciğimizin diyelim. Bu da T bir. Zaten normal C S R Racing'i bilen vardır. İki tane var bazılarından şöyle. Ama ben T dörde kadar yarıştım. Ee, arabaların full şey olduğu için g-, direkt garaj üçe geçelim. Oradan da dörde. Ay, e, evet dörtte vardı. Unutmuşum. Neyse. dörde gelelim bir. Açılmasını bekliyoruz. Hı. dörtten Tier üç B M W. Biz Tier beşlik bir, ay dörtlük bir arabaya bakalım. Gerçi burada Tier dörtlük arabam var mıydı benim ya? Hı. Yok galiba yoktu. Hmm, o yüzden kaybederiz. Biz şu Tier yani şey garaj üçe gelelim.
Hmm, şuradan buna da yarışamıyoruz <laughs> Tier beş ama yarışabiliyoruz da başka, yani özel yarış değil. Neyse, isterseniz şimdilik bu arabayla bir yarış yapalım. Ben de daha önce hiç yarış yapmadım bu araçla. Bir ilk yapmış oluruz. Sonra da bununla bir yarış yaparız. Neyse, hemen başlayalım bakalım. Race diyelim. Evet, hemen çıktı zaten gördüğünüz üzere. Şimdi şuradan başlayalım. Tabi arabanın her şeyi full olduğu için, zaten arabanın kendisi de hızlı olduğu için easy olarak gözüküyor. Yani o yüzden şey bulmamız imkansız neredeyse. Ee, zor bulmamız imkansız. O yüzden böyle yarışacağız. Hmm, bir sonraki yani arabalarını da gördüğünüz sayılır zaten. Az bir şey. Yani zaten, zaten Facebook sayfası da açacağız. Onu da gö-, onu da ziyaret eder, edebilirsiniz. Hı, şöyle başlayalım. Adamın arabası Tier dörtlük. Benim Tier beş zaten. beş yüz seksen bir basıyormuş. Benim altı yüz doksan yedi basıyor. Büyük ihtimal kazanacağım zaten. Göreceğiz. Şöyle bir. Bir de yetmiyormuş gibi nitrom var. Hop. Gördüğünüz gibi zaten direkt önde öne geçiyoruz. Şu artı shift oluyor. Perfect shift falan. Öncekinde de zaten fren gibi bir şey vardı. Yani şöyle olduktan sonra basmanıza gerek yok. Kendi kendine gidiyor sonunuzda. Sadece bir, bir, birkaç kez basacaksınız ve ben on dört saniyede, adam ise on altı saniyede bitirmiş. Neyse. Geçelim bakalım. Zaten yarışlar böyle saniyelik. Sadece o büyük boss, yani bosslarla falan ya-, yarışlarımız uzun bir, yani uzun sanılmaz denilemez de. Yani bunlara göre daha uzun. Hatta bir keresinde ben bir yarış yapmıştım. Hangi arabaydı hatırlamıyorum. Ee, adam e, yani ben sekiz saniyede bitirmiştim. Adam o on beş saniyede bitirmiş yarışı. O kadar yani. <laughs> Hmm, Şimdi hangi arabamızla yarış yapalım? Şöyle bir Garage ikiye gelelim. G T A'nın T yirmisiyle yarışalım. Ben onu çok seviyorum. Zaten o modifiyesiz ama yine de çok hızlı. O diğer Lamborghini'den bile hızlı neredeyse. Yani evet, ondan bile hızlı sayılır. Ferrari de var işte. Görmüşsünüz galiba. Galib, yani galiba göstermiştim. Neyse, aslında bu arabanın şeyi de güzel. Yani yakından gördüğünüzde daha iyi. Şu şeyi. Neyse. Geçelim şöyle T yirmimize. Şu siyahla yarışalım. Bunu yani oyuna ilk başladığımda bazı arabaları iki tane almışım. <laughs> Gidiyor sanıyordum. O yüzden iki tane almışım. Bak upgrade diyor. Upgrade'imiz bile yok henüz. Upgrade yapabilirsin diyor. Transmission falan ekle diyor. Hayır diyelim. Böyle yarışacağım. <laughs> altı dakika olmuş bile bu arada.
Şimdi bu adamla mı yarışsak? Aynen, bu adamla yarışamıyoruz. Çünkü Tier beş araba ya bizim altımızdaki Tier dörtlükle yarışamıyoruz. Ben şu adamı hala geçemedim. Neyse, onunla da bir yarış yaparız videonun sonlarına doğru. Ve Facebook sayfamızı da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ve bunların hepsi gerçek insanlar. <laughs> Yani şunların hepsi gerçek insanlar. Onlarla yarışıyoruz. Ama adamın arabası bende vardı da. Ondaki modifiyesidir. Gerçi ben de modifiye etmedim o arabayı. Zaten onu kullanmıyorum da. Gördüğünüz gibi daha hızlı direkt geçtik neredeyse. Şuradan şu direkt üstten de görebilirsiniz. Üstteki çizgiler, alttaki yüz, üstteki ise diğer adam. Ve biz on üç saniye seksen beş saniyede bitirdik sanırım. sekiz yüz seksen ikiymiş. seksen beşte gördüm de. Adam da on altı saniyede bitirmiş. Benden üç saniye sonra. Ee, gördüğünüz gibi büyük ikramiyeler falan var. Ee, siz de şey Android Oyun Club'ın linkini aşağıda bırakacağım. Ee, orada yazanları uygularsanız tabii ki oyunu böyle kurabilirsiniz. Hemen aşağıda aş-, oradaki bütün yazıları okursanız oyunu düzgün şekilde kurabilirsiniz. Ben, ben linki aşağıya bırakacağım. E, açıklama kısmına bırakacağım. Neyse, next diyelim. Daha sonra facecam'li videolar da gelecek. Mobizen'in bildiğiniz üzere facecam şeyi var. Hmm, şimdi son bir kere de şu adamla yarışalım. Şu boss'la. Şöyle gelelim. Burası Garage birdi galiba. Evet. Garage bir. Garage ikiye gelelim. Bir sonraki C S R videosu da e, garaj tanıtımı olacak. Şimdi şöyle ge-, direkt Garage üçe geçelim. Yani galiba bizim <laughs> aracımız Garage üçte. Evet. Garage üçteymiş. Ben bu arabayı seviyorum. Zaten, e, yani o arabaya ya-, en iyi yaklaşan da bu araba oldu. Diğer Tier dörtlük arabalar falan şey olmadım. Upgrade yap diyor. Yok, almayayım ben upgrade. <laughs> Go. Şöyle bir gelelim. Şöyle.
Bu adamla üç yani boss, son bosslarla üç yarış yapıyorsunuz. Ya bunlar boss değil adamları, onlarla yaptıktan sonra. Tabii ki şu son bosslarla üç yarış yapıyorsunuz arkadaşlar. O üç yarışta da e, o üç yarışta üçüncüyü kazandığınız zaman ta, diğer ta, yani son bir sonraki tire'e geçiyorsunuz. Ve tabii ki çok yakında facecam şeyleri de gelecek. Gördüğünüz gibi benim altı yüz otuz sekiz, adamın altı yüz otuz iki, benden düşük. Ama yine de adam çok hızlı başlıyor. Onu geçmenin bir yolu yok. Sonradan yetişmeniz gerekiyor. Ve yolda çok kısa yollarda biliyorsunuz. Ve bunu nasıl geçeceğim hakkında e, bir bilginiz varsa lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Çünkü bakın gördüğünüz üzere çok geride kalıyoruz. Shift ile, yani nitro ile başladık. Aa, çok yaklaştık. Hadi. Hadi. Ve ah be, gördüğünüz gibi son saniyede kaçırdık. Gördüğünüz gibi bak on beş sa- salise salise. Gördüğünüz dibindeydim resmen adamın. <laughs> Ah be. Ve bu arada kanala abone olun. Niye abone olmadın? <laughs> Şaka yapıyorum tabii ki. Neyse son bir yarış daha atalım. Boss'la. Sonra da video, videomuzu noktalayalım. Hemen başlıyoruz. Hemen şöyle geçelim. Ne, hadi. Gördüğünüz gibi demin en çok yaklaştığım şeydi. Normalde biraz daha gerisinde oluyordum. Şöyle bir gelelim. Hop, direkt nitro. Bakın gördüğünüz gibi adam direkt bizi geçiyor yani. Hiçbir kurtulmanın yok galiba, bilmiyorum. Ama varsa da siz yorumlara yazarsanız çok iyi olur arkadaşlar. Hop, aha, gördüğünüz gibi yine kaybettik. Neyse bu videomuzu da burada noktalayalım arkadaşlar. Ee, videoya like atmayı unutmayın. Like, e, abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Görüşürüz.